Merhaba. Bugün elimizde oldukça düşündürücü bir metin var. Tanrı'nın birliği ve evrenin düzeni. Bu metni birlikte ele alacağız.
Merhabalar.
Evet, ilginç bir metin gerçekten.
Amacımız şu, metin, evrendeki bu gözlemlediğimiz harika düzene bakarak, bir de mantıksal çıkarımlar yaparak tek bir yaratıcının varlığını nasıl temellendirmeye çalışıyor, bunu anlamak. Şimdi bunu biraz daha açalım isterseniz.
Tabii.
Metnin sorduğu bir soru var ki bence kilit nokta. Eğer birden fazla tanrı olsaydı ne olurdu? Hani evren nasıl bir şekil alırdı? Belki bir kaos mu olurdu? Bu düşünce deneyi oldukça ilgi çekici.
Evet, metnin tam da kalbi burası aslında. Yani evrende gördüğümüz o inanılmaz denge, o uyum. Metin diyor ki bu tek bir ilahi iradenin, bölünmez bir gücün işareti.
Hı. Başka türlüsü olamazdı demeye getiriyor. Yani bu kozmik düzen öyle rastgele ortaya çıkmış bir şey değil. Bilinçli, tek bir elden çıkmış bir tasarımın ürünü. Argümanın ilk adımı bu.
Bu tek kaynak fikri çok temel o zaman. Anladığım kadarıyla metin bu tekliği savunurken iki ana mantıksal probleme dikkat çekiyor, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Birincisi, sizin de dediğiniz gibi bu düzenin kendisi tek bir planlayıcı, tek bir iradeyi gerektiriyor. İkincisi de eğer birden fazla ilah olduğunu varsaysak bile bu varsayımın kendi içinde mantıksal sorunlar yarattığını söylüyor. Yani ya bir çatışma çıkardığı ya da...
Gereksiz olurdu diyor.
Kesinlikle. İlk olarak şu çatışma meselesi var. Metin diyor ki, şimdi düşünün birden fazla ilah var ve her birinin kendi iradesi, kendi istekleri var. Bu iradeler eninde sonunda bir yerde çatışmaz mı?
Mantıken öyle görünüyor, evet. Biri A'yı isterken diğeri B'yi isteyebilir. Bu durumda ne olur? Evrenin işleyişinde aksaklıklar, bozulmalar olur. Metnin kendi ifadesiyle evren fesada uğrardı. Yani tutarlı, öngörülebilir bir düzen kalmazdı ortada.
Anladım. Yani farklı iradeler illa kaosa mı yol açar diyor Metin. Sanırım bu noktada kutsal metinlere de bir gönderme vardı.
Evet, tam da burada Kur'an'dan bir ayeti delil olarak getiriyor. Enbiya suresi 22. ayet. Meğer olarak diyor ki, eğer göklerde ve yerde Allah'tan başka ilahlar olsaydı, ikisi de yani gökler ve yer kesinlikle bozulup giderdi. Bu da gösteriyor ki metin sadece akıl yürütmeyle kalmıyor, aynı zamanda hani kutsal metinlerden de destek alıyor. Bunlara nakli delil diyoruz. Yani aktarılan kanıt, diğeri de akli delil, akılla bulunan. İkisini birleştiriyor.
Anladım, anladım. Hem mantık hem vahiy. Peki.